Konumuz ahir zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir gecede ıslah edecektir. Yani El Mehdi bizden, Ehli Beyt'tendir. Allah onu bir gecede ıslah eder. Yani tövbesini kabul eder veya feyizler ve hikmetlerle donatır. Yani olgunlaştıracağı, hikmetlerle donatacağı, onu vehbi ilimle donatacağı o şekildedir. O şekilde ilim verecektir Yüce Allah. Ve bir gecede Mehdi'nin ıslah edilme sözü Cenab-ı Hakk'ın kendisine kutup mertebesinin verilmesine işarettir. Bu dereceye çalışmakla, uğraşmakla kazanılamaz. Yüce Mevla'nın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi Hazreti Peygamberimize verilen bu lütuf Hazreti Mehdi'ye de verilmiştir. Hazreti Mehdi dinin meselelerini zamanındaki müçtehitlerin en faziletlisi ve en mükemmelidir. Bu da onun büyüklüğünü, mertebenin yüksekliğini, makamın yüceliğini gösterir. Yine bu da Ali bin Sultan Muhammed el-Kari el-Hanefi Risaletül Meşrep el-Verdi Mezhebil Mehdi'de geçmektedir. Yine Sünen-i İbn Mace'de Kitab-ül Firen tercümesi ve Şerh-i Kahraman Neşriyat cilt onda Mütercim Haydar Katipoğlu Bab otuz dört sayfa üç yüz kırk sekizde geçmektedir. Burada Peygamberimiz Ehl-i Beyt'ten olduğunu söylemiştir. Ehl-i Beyt'tendir, Hazreti Ali'nin soyundandır, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'in soyundandır. Allah onu bir gece ıslah eder, yani olgunlaştıracaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam o gün Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu bilir, farklı bir gece geçirir, olağanüstü bir gece geçirir, o geceyi asla unutmaz. O ondan sonra gizlenmeye başlar. O tarih büyük ihtimal otuz ile kırk arasında zuhur edeceğine göre, otuz iki yaşında zuhur edeceğine göre, Cafer-i Sadık söylemiştir. Daha önce zuhuru otuz iki yaşında olacak demişimdir. Gizli ve aniden zuhur edeceğini söylemiştim. YouTube olacağını söyledim. YouTube'dan zuhur edeceğini söylemiştim. otuz ikide zuhur edeceğine göre, yani bin dört yüz otuz dört, otuz üç yeni bittiği için otuz üç ile bin dört yüz bir arası Bediüzzaman Fecr Sadık bin dört yüz birde çıkacak, yani bin dokuz yüz seksen birde çıkacak demesiyle otuz iki yaşındadır. bin dört yüz birden bin dört yüz otuz üç çıkarsa otuz iki yaşındadır. bin dokuz yüz seksen bir doğumludur. iki bin on ikide otuz iki yaşındadır. Bu otuz ile kırk arasında gönderildiği Peygamberimizin hadisine tam mutabıktır. Gerçekten otuzlu yaşlarda gönderilmiştir. Cafer-i Sadık'ın dediği gibi. İşte biz Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur etti ama biz göremiyoruz diyenler olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam onlarla konuşsa, sohbet etse, aynı masada yemek yese dahi onlar bilemeyecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bilemeyeceklerdir. Ancak keşifçi alimler bilecektir, tanıyacaklardır. Önde gelen alimler tanıyacaklardır. Nuru iman olan insanlar tanıyacaktır. Samimi insanlar tanıyacaklardır. Alametlerinden, yüzünden, cemalinden anlayacaklardır. Peygamber Efendimiz de bazı insanlar ne mucizesine bakıyorlardı. Hiçbir şeye bakmadan direkt cemaline bakıp bu Peygamberlerdendir diyorlardı. O kadar keşifçi olmuşlardı. O kadar iyi insanlar bulunuyorlardı o zamanda. Bu zamanda da öyle insanlar vardır. O şekilde, yani hiçbir şekilde zuhuruna, yaşına, alametlerine hiçbir şekilde bakmayıp da direkt yüzüne bakıp hemen anlayan insanlar olacaktır Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a. Onlar da Yüce Allah'ın veli insanlarıdır. O şekilde tanınacaktır ve o şekilde de Allah onu bir gecede ıslah eder. Ondan sonra demek ki otuz ile kırk arasında zuhur edecekse o zaman otuzdan önce irşat edildiği anlaşılmıştır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam otuz iki yaşında hemen irşad edilir. İrşad edilir edilmez yarın çıkmaz. Çünkü gizlilik süresi vardır bir de. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gizliliği Hazreti Musa Aleyhisselam'a benzeyecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gizlenecektir. Bu beş yıl olur, altı yıl olur. O irşat edildiği yıl ve ay Hazreti Mehdi Aleyhisselam'da gizlidir. Yalnızca o söyleyecektir. Zuhur ettiğinde bütün insanlık onu konuştuğunda, dinlediğinde, biat aldığında, konuştuğunda, bütün T V ekranları aynı anda canlı yayında verdiğinde, konuştuğunda onu da Hazreti Mehdi Aleyhisselam sorulduğunda açıklayacaktır. Ama yirmili yaşlarda olduğu anlaşılır. Çünkü otuz ile kırk arasında çıkacağı için yirmili yaşlarda olması muhtemeldir. O şekildedir. Bir gecede ıslah eder sözü o şekildedir. Kutb-ı Azam'dır. Bütün insanlıktan önce Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu bilir. Ondan sonra gizlenmeye başlar. Zaten Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tanınması şeklinde YouTube programım vardır. Onu da oradan görebilirler. Ve Hazreti Mehdi dini meseleleri zamandaki müçtehitlerden, yani on fıkıh aliminkine bedel demiştim. Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek demiştim. Ahir zaman hadisleri en iyi şekilde anlatacak demiştim. Kutsal kitabı anlatarak en iyi şekilde anlatması olacaktır. Bu da Muhittin Arabi'de geçmektedir. Dokuz özelliğinden biri anlatılmıştır. O şekilde irşad edilecektir. Yüce Allah ona o makamı verecektir. O makamı o gece çalışayım diye, o gece gelsin diye çabalamaz. Onun farkında olmadan o geceyi yaşar. O esrarengiz geceyi yaşar. On, onun dönüm noktası olmuştur. Artık o yöne doğru çalışma yapmaya başlayacaktır Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Bu şekildedir. Bunu zaten Mehdiyat anlatan yerlerde de olmuşlardır. Bu şekilde benim onun kutup noktası vermesinin e, yorumu o şekilde yorumlamışımdır. Kutup mertebesi verilmiştir, irşat verilmiştir, Mehdi Aleyhisselam olduğu söylenmiştir.
O şekildedir. Bir gecede ıslah eder. Ama bütün bir gecede de bütün ilimleri donatır Yüce Allah manası saçmadır. Başkaları öyle hurafe şeklinde anlatıyor. Ledünü ilmi bile Hazreti Hızır Aleyhisselam'dan öğrenmek için Hazreti Musa Aleyhisselam uzun yolculuğa çıkmıştır. Üç tane sorunun karşısında bile hikmetini anlayamamıştır. Gemiyi delmesi, çocuğu öldürmesi, inşaatı yapması, duvarı yapması gibi. O yoruma dayanarak ve uzun uzun çalışma yapılarak öğrenecek bir daldır. Ledünü ilmi geniş kapsamlıdır. Bütün ilimleri donatır Yüce Allah. En basit, böyle bir saçma bir şey olmaz. En basit ilim bile, iki yıllık bir eğitim bile iki yıl devam ediyor, hala arkası geliyor. Böyle Yüce Allah bütün ilimleri donatmıştır diye bir, böyle bir saçma yok. Orada ne diyor? İlahi feyiz donatır. Yani dini ilimleri öğrenir, Allah'tan alır, ilahi feyiz ona ulaşır, örnek ahlakı telakki eder. Yani olgunlaştıracağı, Mehdiyete hazır olarak olgunlaştıracağı şeklindedir. Ama vehb ilim verilmiştir. Vehb ilim demek Allah'ın kalbine ilhamıdır. Ama ledüni ilimden de az çok hissettirilmiştir ona. Çünkü vehb ilim verilmesi biraz ledüni ilmi açmaya yönelik ilhamdır. O şekildedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir gecede irşat meselesi yirmili yaşlarda olmuştur ve bir gece olmuştur. Bir gece bahsediliyor. Yani iki üç civarı, o civarlarda gece. O zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu anlayacaktır. Farklı bir gece geçirecektir. Bütün insanlıktan da önce öğrenecektir. O gecede irşat olmuştur. Yüce Allah ona Mehdiyeti vermiştir. Mehdi makamını vermiştir. Kaderde o kişi o zaman gelince yaşayacaktır. Yaşayacağını da bilemez. O olayım diye de çabalamamıştır. Bir gecede ıslah edilmesi konusu.